Efendim, Anayasa Mahkemesi ek motorlu taşıtlar vergisinin iptali ve yürürlüğünün durdurulması talebini 28 Eylül'de görüşecek. Bu arada Yüksek Mahkemenin kararını bekleyen çoğu araç sahibinin ilk taksidi ödemediği ortaya çıktı. Gözler Perşembe günkü karara çevrildi.
Ödediniz mi ek MTV'yi?
Ödemedim abi.
Paramız olursa öderik.
İki tane aracım var, ikisini de ödedim.
Araç sahiplerinin gözü kulağı Perşembe gününe çevrildi. Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekleyenler ek motorlu taşıtlar vergisini ödemedi.
Belki iptal olabilir diye ödemiyorum yani, bekliyorum şu an.
Mecliste kabul edilen torba yasayla bir defaya mahsus motorlu taşıtlar vergisinin iki kere alınması kararlaştırılmıştı. Ek verginin ilk taksidinin son ödeme tarihi geçti ama her 10 kişiden 7'si ek MTV'yi ödemedi.
6 Şubat depreminin etkilerini azaltmak için çıkarılan o düzenlemeye muhalefetin tepkisi gecikmemişti. CHP iptal edilmesi için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu.
Ödemedim ödemeyeceğim de kardeşim. Senelik vergisi var. Ödenir biter. Yok vergi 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 ödemiyorum. Ne cezası da varsa versinler.
Ödeyecekler. Kurtuluş yok. Devlet alacağından vazgeçmez.
Birçok araç sahibinin ise ek vergiyi ödemediği ortaya çıktı. Verilere göre ek MTV'nin Ağustos ayı taksidini 27,5 milyon araç sahibinden yalnızca %20'si ödemişti.
Ödedim.
Bu sıra gelmiyor ki yani ödemeyi. Yani yoğunluğumuzdan dolayı.
Parası olan ödüyor demek ki, parası olmayan da ödeyemiyor.
Hal böyle olunca devletin ek MTV'den beklediği 16,3 milyar liralık gelir 3,4 milyar lirada kaldı. Araç